İlk kıblemiz, miracımız, göz bebeğimiz, kalbimiz, vicdanımız, onurumuz ve kırmızı çizgimiz olan Kudüs bu bayram öncesi yine İsrail'in saldırılarına maruz kalmıştır.
Başkanım ses yok.
İsrail'in bu saldırıları artık kronikleşmiştir. Müslümanların her bayram öncesi Mescid-i Aksa hedefe konularak bir meydan okuma yapılmakta ve Mescid-i Aksa bir Yahudi mabedine çevrilmek istenmektedir. Mescid-i Aksa'ya düzenlenen toplu baskınlar, orada ibadet eden Müslümanlara yapılan saldırılar, ilahi hatıranın vücut bulduğu yapıya verilen zararlar, Müslümanların buraya girişlerine konulan engeller, Mescid-i Aksa'nın altının oyulmasıyla oluşturulan tüneller, buradaki ibadetgahlara uygulanan kapatmalar, Yahudilerin burada gerçekleştirdiği, gerçekleştirdiği ayinler ve pervasızlıklar, her türlü sosyal ve kamusal baskılamalar, İsrail'in Mescid-i Aksa üzerindeki düşlerinin yapı taşları olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak İsrail bu düşten uyanmaya başladı. Müslümanların onurlu ve izzetli direnişli, direnişi İsrail'in her geçen gün düşlerinden uyandırarak gerçeğe doğru yaklaştırıyor. Düşleri yerine kabuslara bırakıyor. Bu hakikat İsrail'in gün geçtikçe daha da çirkinleşmesine, saldırganlaşmasına ve zorbalaşmasına yol açıyor. Ramazan ayının sonunda yaşanan olaylarda İsrail yine Mescid-i Aksa üzerine saldırıya geçmiş, Müslümanların tüm Filistin coğrafyasından başlamak üzere dünyanın her yerinde İsrail'in Siyonist politikalarına karşı ayağa kalkması, kalkması neticesinde İsrail geri adım atmış, sonun başlangıcının başlangıcını yaşamışlardı. Bugün yine tek ses olmalı, İsrail'e karşı tek yürek tavrımızı ve haklılığımızı ortaya koymalıyız. Artık İsrail'in bu topraklardaki vadesi doluyor. Dışarıdan getirecekleri, getirecekleri nüfus gücü kalmadı. Uluslararası kamuoyu gün geçtikçe İsrail'e karşı tavrını daha net ortaya koyuyor. Filistinliler mücadeleyi daha farklı, e, farkındalığı yüksek şekilde ortaya koyuyor. Nüfus üstünlüğünün kendilerinde olduğu şehirlerde dahi toprakları terk etmeye başladılar. Siyasi olarak en ufak bir düzen kuramadılar. Bunun kendileri, kendileri de farkında. Bu farkındalığın yükünü saldırıların şiddetini arttırarak aşmaya çalışıyorlar. Parçalanıyorlar, parçalanmaya devam edecekler. Hadis-i şerif diyor ki, içinizden biri bir kötülük görürse onu eliyle, buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Buna, buna da gücü yetmezse kalbiyle ona karşı kin ve nefret beslesin. Bu ise imanın asgari gereğidir. Bugün İsrail, Müslüman coğrafyanın tam kalbinde bizatihi kötülük timsali olarak durmaktadır. Bu kötülüğe karşı kalbimizle buğz etmekle beraber elimizle ve dilimizle yapmaya güç yetireceğimiz pek çok şey bulunmaktadır. Uluslararası kurum, kuruluş, sivil toplum kuruluşu, haber yayıncıları, sanatçılar, siyasetçiler, güvenlik kurumları, teşkilatlar, organizasyonlar gibi mekanizmaları doğru şekilde harekete geçirerek kamuoyu baskısı oluşturmak tüm Müslüman alemi için acil bir gerekliliktir.
Siyonizmin pek çok boyutuyla karşımıza çıkması gibi mücadele ederken de farklı mukavemet metotları etkili bir biçimde kullanmalıyız. İsrail Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı Yahudileştirmek isterken Siyonizmin dini, kültürel, politik, medya yanlarını kullanmaktadır. Kişiler ve zamanlar değişse de Siyonist ideolojinin karanlık yüzü değişmemektedir. Mücadelemizi verirken bu ırkçı saldırgan ideolojinin tüm unsurlarına karşı mücadele vermeli, küresel bir farkındalık ve bilinçlendirme hareketi uyandırmalıyız. Mescid-i Aksa ve Kudüs'ün akıbeti yalnızca orada yaşayan Filistinlilerin omuzlarına yüklenmemeli. Her bir Müslüman zamanın ve şartların ruhuna münasip şekilde Kudüs ruhunu ortaya koymasını bilmelidir. Bizler Mescid-i Aksa için, Kudüs için, Gazze için, Filistin için bedeller ödedik. Vatandaşlarımız Mavi Marmara'da şehit oldular. Kudüs'ün akıbeti bizlerin hayat mücadelesinin tam merkezinde yer almalıdır. İsrail bizler yeni bedeller hep devam edeceğiz. Bizler omuz omuza mücadele eder. Yine de Mescid-i Aksa'yı yalnız bırakmayız. Teşekkür ederiz arkadaşlar.